Hüseyin Altınırmak bir geldi bir geldi.
Sıradaki yarışmacımız Bursa'dan geliyor, Hüseyin Altınırmak.
Doğru valla. Hüseyin Altınırmak. Gelin bakalım.
Gelin.
Bursa'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Bizim büyük finalimizin birincisinin Bursalı olduğunu biliyorsunuz değil mi Orhan Demirağ?
Evet.
Şarkı dalındaki birincimizin, 5. büyük finalin birincisinin, hani o kaset yapılacak olan, kendisine kaset yapılacak olan arkadaşımızın Bursa'dan geldiğini biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Öyle boşu boşuna oturuyorsunuz Bursa'da.
Şimdi.
Öyle oturuyorsunuz. Yalnız ya bu Bursalılar hep böyle yakışıklı mı oluyor? He? Hep böyle yakışıklı mı oluyorlar?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yalnız o yakışıklılığına öyle çok fazla güvenip de benim hostesime, yani Gözde'ye böyle yan gözle yavrum çıkışta görüşürüz durumuyla bakma. Şöyle bir Osmanlı tokatı. He. Buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. Başarılar diliyorum Hüseyin Altınırmak Bey. Buyurun.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Van Gölü canavarını kamuoyuna ilk olarak ben takdim ettim. Bu canavarı kimseye kaptırmam. Mükremin, lütfen söyler misin? Bu canavarı ben mi buldum yoksa başkaları mı? Vallahi Saadettin abi sen canavardan ziyade papazı bulacaksın gibi geliyor. <laughs> Hay Allah sayın seyirciler. Mükremin, seni biraz seviyeli olmaya davet ediyorum. Yok ya, sen bizi seviyeli olmaya davet edeceğine şöyle güzel bir de yemeğe davet etseydin daha iyi olacaktı. Şunu güvercin beynini iyicene sok ki delikanlılık aleminde biz kendimizin üstünde canavar daha tanımadık. Hay Allah sayın seyirciler, ben bunları kalaya bile almıyorum. Alırsam cümle alem beni kalaya alsın. Ay inanmıyorum Necdet, senin görüşlerini alabilir miyim? Yeryüzünde var olan binlerce yaratığın bizlere olan yakınlığı bilakis bizleri çok mutlu eder. Fakat gölde kafasına göre takılıp reyting yapmaya çalışan canavarların bizim alemimizde hiçbir zaman yeri olmamıştır. Midyat, Seyfo, göbeğiniz düşmeyecek şekilde gülün. Hay Allah sayın seyirciler. Bir de değerli yorumcum Erman Hoca ile görüşeyim. Evet Erman Hocam. Uğur anlatalım bakalım. Anlatalım bakalım ne oluyor. Şimdi orada duralım Uğur. Bak gölün kuzeybatısında Şansal. Saadettin gölün kuzeybatısında duruyor. Bak gölün güneyinde bir hareket var. Pozisyon tam belli değil. Bak orada Vanlı hemşerim var. Onu görüyor musun? Yüzünde herhangi bir korku, endişe yok. Demek ki canavar manavar yok arkadaş. Evet değerli izleyenler. Şimdi telefon attığımda Sayın Başkanım var. Sayın Başkan iyi akşamlar. Fenerbahçe camiasında canavar ruhunun eksik olduğu söylüyor. Siz bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Sansal, Fenerbahçe'de herhangi bir ruh eksikliği yok.
Tesislerde çalışan Hamdi Bey'in tuzluğu bitmiş o kadar. Fenerbahçe'ye canavar lazım olsa Jurassic Park'tan getirtirim. Hay Allah sayın seyirciler, ünlü düşünür, büyük yazar, her şeyin en iyisini bilen Hıncal Hocam, sen neler söyleyeceksin? Saadettin akşam Keron Otel'de canavar gibi bir hatun düşürdüm. Ya bırak oğlum, bendeki de kafasına göre takılsın. Gel oğlum sen Hıncal abinle takıl. <laughs> Hoşçakalın, Allah'a ısmarladık.
Sevgili ATV izleyicileri. Bak ya Hüseyin Bey. Ha, hazır ol da duracaksınız öyle. Geçin şuraya. Şuraya geçin. Hatta şu direğin dibine gidin bakayım. Gidin şu direğin dibine. Arkaya baktığınız için ceza size. Geçin, yaslanın direğe.
Boran Bey.
Yaslanın. Öyle hazır ol da duracaksınız orada. Ha. Ayakkabılardan alın arkadaşlar. Ayakkabılar çok güzel. Tokalı ayakkabılar. Amcacım babacım görüyorsun değil mi tokalı ayakkabı? Amcacım babacım tokalı ayakkabı. Bak ne güzel bak. Öyle hazır ol da duracaksınız. Tamam mı? Hiç kıpırdamayacaksınız Hüseyin Bey.
Tamam.
Sevgili ATV izleyicileri. Hüseyin Bey çok sevinip başarılı olduğunu hissedip galeyana gelip öyle asansörden keklik gibi sıçrıyor. Keklik gibi sıçrarken bankamatiğini düşürdü. Bu hesapta o Çapçı Tarık. Ana. Başka isim. İsim başka. Bir dakika, yoksa sen de o devletin içindeki çetelerden falan mısın? Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aman ha, başka isim. Başka isim. Evet Tuğba'cığım, Hüseyin Bey puanı.
Ve Hüseyin Bey 84 puanda.
84. Hüseyin Bey.
Ya Boran gözüm ya, seni çok seviyorum biliyor musun ya?
Hüseyin Bey, doğru söyleyin. Çeteci misiniz?
Kesinlikle değilim.
Aferin, aferin. Çok yakışıklısınız da. Ama onların hepsi yakışıklı. Zaten öyle kandırıyorlar insan. Acayip yakışıklılar. Acayip güven veriyorlar adama.
Evet.
Bakıyorsunuz hepsi çok karizmatik, çok yakışıklı. Onun için siz de çok karizmatik, çok yakışıklı olduğunuza göre ve o hesap numarasından başka bir isim çıktığına göre siz de demek ki çetecisiniz. Ha? <laughs> Evet Tuğba, devam edelim. Şimdi geldik efendim gecenin en heyecanlı anına. Birinciler açıklanacak ama açıklar mıyım öyle kolay kolay? Amcacım, yaşlı amcacım, babacım nasılsınız? Memnun musunuz yaşlıcım, amcacım, babacım? Böyle böyle bakıyorsunuz. Şöyle şey. Şimdi kabul et.
Sessizlik. Çünkü kendime kapı arıyorum. Dur bakayım. Bir dakika. Kendime kapı arıyorum. Şimdi geçirdiniz mi beni nüfusunuza? Kabul ediyor musunuz? Eşiniz anlattı mı durumu? Anlattı. Asayiş Berkemal diyor. Evde bana göre yer var mı? Var, var. Yalnız çok belalı adamımdır ha. Yemin ediyorum benimle uğraşamazsınız. Efendim?
Belaya bayılırım.
Belaya bayılırsınız.
Yanarsam.
Yalnız benim gibi bela hiç görmemişsiniz.
Ah ben ne belalar.
Eyvah amca! Sorumlusu ben ne belalar gördüm diyor. Evet efendim. Şimdi yavaş yavaş. Alkış yok hanımefendi. Güzel hanımefendi alkış yok. Böyle yapacaksınız. Evet evet. Bir başka güzel hanımefendi bak nasıl biliyor. Siz niye yapmıyorsunuz? Tamam siz de çok güzelsiniz hanımefendi. Gel, çek, çek. Ayağımı elbiseme sürüyor. Heh. Evet Tuğba.
Bu akşamın Show dalı birincisi Hüseyin Altınırmak
Evet. Evet. Hüseyin Altınırmak Bursalı. Gel bakayım Bursalı. Bursalı yakışıklı çocuk. Çeteci. Çeteci Hüseyin. Çeteci Hüseyin.
ve ses dalı birincisi Derya Kiriş.
Evet. Derya Kiriş. Aa! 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 Ne oluyor Tuğba? Dur ya, kaptırmışım gidiyorum bir dakika, tamam. Peki bu gecenin birincileri bakalım bizden neler kazandılar.